Le ciel, le jour, la nuit, je danse avec le vent, la pluie, un peu d'amour, un brin de miel, et je danse, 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 danse. Et
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte harika bir oyun oynuyoruz. Bu oyunumuzun adı First I O diye bir oyun. O First e, yani balık oyunu. Arkadaşlar e, bir uçak oyunu vardır biliyorsunuz. Şöyle balıkları böyle birleştirirsiniz mesela tekiyle. Mesela bakın, aynı balıktan iki tane varsa birleştiriyoruz ve ortaya yeni bir balık çıkıyor. Şu bu arada kutumuz geldi. Oradan da güzel bir şey çıktı. Ee, ben bayağı bir geliştirdim kendime. Ee, şu andaki oyundaki en üst seviyelerden birisiyim. Türk, Türk'üm. <laughs> Yani Türk. Bu internetsiz bir oyun ama in, e, diğer kişilerle çevrim içi olarak internetsiz oynayabiliyorsunuz. İnternetiniz olmazsa bile yani çevrim dışı oynayabiliyorsunuz. Bütün ülkelerden e, insanlar var. Bu oyunu yapanlar zaten e, marka olan bir şey, şey editörün seçme oyunlarından. Ben öyle biliyorum. Eğer bulabilirsem linkini aşağıya bırakırım. Şuraya balıkları da alabiliyoruz. Bu arada az önce bir tane Türk mü öldürdüm? Öyle bir şey oldu herhalde. Şöyle kendimizi büyütüyoruz. Yani kendimizi büyütüyoruz derken daha büyük oluyoruz şöyle. Şöyle dördüncü levelim ben. Bir kişi mesela bakın şunu şöyle mesela şunu alabiliyoruz. Şöyle yüz, sıralama var. Sıralamaya da girmeye çalışıyoruz. Birinci olursak bayağı bir iyi bizim için olmuş oluyor. Şöyle. Yalnız köpek balığı köpek balığı bizi yedi. Yiyordu az kalsın. Köpek balığı da var bizi yiyebilen. Şöyle. Seni bir alalım. Beni öldürmeyi planlıyordu orada. Sadece bir kişi tek kaldı. Onu da ben biraz zevkli öldürmek istiyorum. Alsın zaten ölecek, bekleyelim. on üç saniye kaldı zaten. Neyse gel seni bir alayım hemen. Köpek balığı da bana taktı. Yalnız o balığın orada ne işi var onu anlamadım ama. Biz yine de onu öldürmedik. Türk olarak acıdık. Bu arada arkadaşlar altmış bir abone için size çok teşekkür ederim. yüz seksen beş milyonum olmuş bu arada. O var. Bayağı iyi olmuş. Bayağı iyi yani arkadaşlar yüz seksen beş milyon. Yani e, Türk dünyada o kimsede olmayan bir paralardan birisi. Yan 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 yan. Toshiba. Yalnız bir balığı birleştirdim, iki balık çıktı. Şöyle senden biraz alacağım.
Balıklarımızı birleştirdik. Bir tane daha alırsak çok iyi olacak bizim için. Bakalım elli sekiz milyon, tamam. Şöyle yapalım. Bir tane de ondan alacağım. Kısım kısım alıyorum ama bayağı iyi oldu şimdi. Tamam. İki tane alalım. Şöyle. Tamamdır. Bu balık da var bu arada. Bu da doksan k veriyor yalnız bayağı. Şu Survivor yerini de tanıtacağım. Bunda Survivor da var. Ama biz e, ilk bunu tanıtacağız. Bir sonraki ellerde tanıtırım size. Yani videolarda. Şu anda ben bayağı bir rütbem büyük. Onu söyleyeyim yani rütbem iyi. Bu arada arkadaşlar hemen oyun yeni başladı. Nasıl onların beş tane e, balığı oluyor derseniz o olabilecek bir şey. Satın alıyorlar arkadaşlar. Taşla satın alabiliyorsunuz. Da oyuna başladığınızda. Ben de e, ben denedim yani oluyor ama biraz sıkıcı. Yani onun yerine emek verip toplamak ayrı. Yalnız bütün köpek balıkları bana daldı. Şöyle yapalım. Bizi aldılar. Ee, öldük. Evet. Dümdüz öldük. Şimdi bir köpek balığı falan bir şey var mı? Şöyle yapalım. Bayağı bir geliştik yalnız. Şunun kadar biraz geliştik ama onun kadar değil yani, o kadar da değil. Sen şu birinci leveli alırsak bize bayağı bir katkısı olur. Asabiyim ben. Şöyle alıyoruz. Hayır, git git git. Bir tane tek kaldı ya. sekiz on dokuz tane yaptık şimdi. Asabiyim ben. Oh. Birinci oluyoruz arkadaşlar. Böyle gide gide alırız. Ama iki tane şu anda Türkiye birincisi var. Oyunda birinci var. İki tane birinci kapışıyor. Bizi hiçbir şeyden saymıyorlar ama biz de şeyler yapıyoruz. Hmm. Fake attım. Neyse bu leveli kazanamadık. Son levelimizi de oynayalım. Bu arada Türk de varmış. Bakın göstereyim şöyle. Atlar biraz geri zekalı gibi. Oyun, oyun belirliyor yani siz belirlemiyorsunuz. Oyun kesinlikle belirliyor. Şöyle şunları yapalım. Ama ben kendi adımı kendim koydum. Halil Efe koydum kendime adımı. Zaten kendi adım Halil Efe. Asabiyim ben. Ho. Şöyle bir tane satın alıyorum arkadaşlar, ben edemiyorum. iki saat yapacağım edeceğim bir şeyler yapacağım işte. Onun için sıkıntı etmiyorum. Hop hop.
Şöyle bakın gördüğünüz gibi. Alıyoruz, yapıyoruz, ediyoruz. doksan milyon istiyormuş bayağı bir. Oyuna ilk başladığınızdaki karakteriniz biraz kötü olabilir. Yani balığınız. Ama sonradan geliştiriyorsunuz siz kendinizi. Biraz e, hani dişinizi sıkmanız lazım, o doğru. Şöyle on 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 alalım. Şöyle hemen şöyle alırız. Neyse son turumuzda oynayalım ve e, bitirelim videomuzu. E, yarın güzel bir video bekliyorum. Atabilirsem atacağım. Bugün bu kadarlık olacak. Yani e, bugün fazla uzatmayacağım videoyu. Yarın güzel bir video gelecek onun için. Hatta bir son iki turumuz olsun. Bir tur daha oynayalım. Bu arada köpek balıkları bayağı bir işi bozuyor. Ondan dolayı e, bayağı bir sıkıntı oyun. Oyunun ben linkini yüzde yüz bırakacağım. Siz onu sıkıntı etmeyin. Yani bulabilirsem o da yani. Başka bir şey yapamazsam. Hemen şöyle. Şöyle. Şu anda ben bakın ikinciyim. HALİL Efe yazıyor üstte. Zaten şu anda kapışıyoruz. Al sen gel. Biz birinciye çıktık şu anda herhalde. Seni alalım. Şu anda bir kişi bulursam zaten kazanmış oluyorum. Oha! Oha! Oha, yedinci level oldu. Lord'muş zaten adı. Ve son iki, son bir tur daha oynayalım ve videomuzu bitirelim. Şu kutularımızı açacağım. Evet. Şöyle. Sen de şöyle. Senden şöyle. Senden de şöyle. Senden de şöyle. Bitirelim şöyle. Bakalım bu arada şunu da açalım. Evet, son turumuzda oynayalım. Videomuzu bitirelim. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum, bayramımız kutlu olsun ve bayramı söylememiştim ama söyleyeyim. Bayramımız kutlu olsun bu arada bir abone için tekrardan çok teşekkür ederim. Bayağı biz yalnız e, köpek balığı var orada. Oraya gitmeyelim. Sıkıntı, sıkıntı büyük. Sadece öldürmeyeceğim, sadece alacağım. Yani sadece biraz e, zarar vereceğim tipinde yapıyorum. O kadar da hemen gidip yanına yanaşıp öldürmek istemiyorum. Şöyle. Hop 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 alıyorum. Bir şarkı var arkadaşlar, biliyor musunuz? Yan yan yani yan yan yani. Onu çözmeye çalışıyorum iki gündür. Mantıksız. Mantıksız. Manyak. Öldürdü bizi ya. Arkadaşlar adamı gördünüz mü? Yan taraftan gelip öldürdü. Yalnız o biraz güzel. Son turumuzda oynayalım. Bir tur daha oynayacağım sizin için.
Evet, son turumuza girelim. Aranıyor şu anda. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi internetsiz, yani kesinlikle internet yemiyor ve internetsiz bu kadar kişiyle Almanya, Rusya'dan kişilerle oynayabiliyorsunuz yani. Arkadaşlarınızla oynama yok. Onu söyleyeyim, sonradan gelip bana çatmayın. Arkadaşlarınızla oynama yok ama bir nevi e, heyecan arayan bir kişisiniz. Heyecan seven bir kişisiniz. Yani kullanmalısınız, onu söyleyeyim. Öneriyor muyum? Öneriyorum. Yani boş zamanlarımda oynuyorum ben. Ee, hemen şöyle. Size tanıtmak istedim hemen. Şu anda Türkiye sıralamasına gireceğim. Aynen giriyoruz hatta. Geçişimi yaptım Türkiye'ye. Ve Türkiye sıralamasındayız şu anda. Bakın dünya hatta. O bayağı bir kasıyor yalnız yanındaki adam. Ama onu ben alacağım. Yalnız beni aldı adam. Bir kişi tek kaldık. Adam bilerek yaptı. Git la. Arkadaşlar peşime takıldı. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Öldüm. Neyse arkadaşlar. Ee, daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.